Sevgili arkadaşlar, kanalımıza ve dersimize hepiniz hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere on birinci sınıflar tarih dersimizin birinci dönem ikinci sınav sorularının cevaplarını yapacağız. Öncelikle sizlere soruların P D F'lerini açıyoruz. Sizler sorularımızı ekrandan çözmeye çalışın, not alın. Biraz sonra sorularımızın tüm doğru cevaplarını paylaşacağız. Birinci sorumuz, coğrafi keşifleri sonucunda ticaret yollarının Akdeniz'den okyanuslara kayması Osmanlı ekonomisini nasıl etkilemiştir? iki. bin yedi yüz on sekiz yılında Avusturya ile imzalanan Pasarofça Antlaşması Osmanlı Devleti'nin Batı siyasetinde nasıl bir değişikliğe neden olmuştur? üç. Avrupa'da zenginliğin kaynağını değerli madenlere dayandıran ekonomik modele ne ad verilir? dört. Rönesans ile birlikte Avrupa'da skolastik düşüncenin yerini alan deneye, gözleme ve akla dayalı özgür düşünce sistemine ne denir? beş. Nicola Machiavelli'nin Hükümdar adlı eserinde savunduğu devletin çıkarları için her yol mübahtır anlayışına dayanan siyasi görüş nedir? altı. Reform hareketleri sonucunda Avrupa'da eğitimin kilisenin elinden alınarak devlet kontrolüne geçmesi eğitimin hangi özelliğini ortaya çıkarmıştır? yedi. Avrupa'da gelişen ateşli silahlar teknolojisi Osmanlı ordusunda tımarlı sipahilerin önemini azaltırken hangi askeri sınıfın sayısının artmasına neden olmuştur? sekiz. Osmanlı'da nakit para ihtiyacını karşılamak için tımar topraklarının mültezim adı verilen kişilere kiralanması sistemine ne ad verilir? dokuz. on yedinci yüzyılda Anadolu'da çıkan ve büyük kaçkına neden olan isyanlara genel olarak ne ad verilir? on. Osmanlı ekonomisinde paranın yani akçenin içindeki gümüş oranının azaltılarak değerinin düşürülmesi işlemine ne denir? on bir. dördüncü Murat'a sunduğu raporda devletin köklü gidişatını liyakatsiz atamalar ve rüşvet olarak açıklayan devlet adamı kimdir? on iki. Osmanlı tarihinde saray masraflarını kısarak ilk kez denk bütçe hazırlayan devlet adamı kimdir? on üç. Lale Devri'nde Said Efendi ve İbrahim Müteferrika'nın gayretiyle kurulan en önemli teknik yenilik nedir? Son soruda birinci Mahmut döneminde Ham, Hum Baraj Ocağı'nı ıslah eden Fransız uzman soruldu. Bunlar senaryomuzdaki soruların ortak bir senaryosu. Dolayısıyla sorularımızın tamamı bunlardan gelecek. Şayet bunları öğrenirsek sınavlarda inşallah tam not alacaksınız. Hadi başlayalım. Önce sorularımız gelecek, ardından cevapları vereceğiz. Coğrafi keşifler sonucunda ticaret yollarının Akdeniz'den okyanuslara kayması, yani Ümit Burnu'nun bulunması gibi Osmanlı ekonomisi nasıl etkiliyor? Sorularımızı bu şekilde görsellerle destekledik. Aklımıza kodlamanız daha iyi olacak. İşte gemi, tekne, artık ne derseniz denizde var, Ümit Burnu var. Coğrafi keşifler sorusu. Şimdi burada ticaret yolları Akdeniz'den okyanuslara kayıyor değil mi? Sonuçta Osmanlı'nın gümrük gelirleri azalıyor tabii ki. Çünkü İpek ve baharat yolunun önemi artık kayboluyor.
Düşünsenize işlek bir ana caddeye yani Akdeniz'e alternatif olarak yeni ve daha hızlı bir otoban yani okyanuslar yapıldığını düşünün. Değil mi? Ne olur? Eski caddedeki dükkanlar yani Osmanlı müşterilerini kaybedip iflas eder. Aynı onun gibi. Akdeniz limanları ve İpek baharat yolu önemini yitiriyor. Osmanlı Devleti'nin gümrük gelirleri büyük ölçüde azalıyor. Bu durumda Osmanlı ciddi bir ekonomik kayba uğratıyor. Ekrandaki resim de tam bunu anlatıyor. İkinci sorumuz. bin yedi yüz on sekiz yılında Avusturya ile imzalanan Pasarofça Antlaşması Osmanlı Devleti'nin Batı siyasetinde nasıl bir değişikliğe neden olmuştur? Şimdi Osmanlı Avrupa'nın üstünlüğünü artık kabul ediyor. Fetih politikasından artık savunma ve barış politikasına geçiyor ki ekrandaki laleler işte bunun sorumuzun kodu. Yani lale devri başlıyor. Pasarofça ile birlikte lale devri. Niye? Sürekli kavga edip yendiğin komşun artık senden daha güçlü kaslara yani teknolojiye sahip olduğunu fark ediyorsun. İşte kavga etmek yerine onunla iyi geçinmeye, onun gibi spor yapmaya yani artık Batı'yı örnek almaya başlıyoruz Lale devrinde. O halde Osmanlı Devleti Avrupa'nın askeri ve teknik bir üstünlüğünü ilk kez kabul ediyor. Fetih politikasından artık savunma ve barış politikasına yöneliyor. Batı'yı örnek alan döneme de Lale Devri ismi veriliyor. Üçüncü sorumuz. Avrupa'da zenginliğin kaynağını topraktan ziyade değerli madenlere yani altına, gümüşe dayandıran ve ihracatı artırıp ithalatı kısıtlamayı hedefleyen ekonomik modele ne denir diyor. Şimdi burada zenginliğin kaynağını toprakta değil de kasadaki değerli madenlerde, işte altında, gümüşte gören sistem merkantilizmdir. Merkantilizm. Mantık nedir burada? İhracatı artacaksın. Daha çok mal satacaksın. İthalatı kısacaksın. Yani dışarıdan gayet az mal ya da hiç almayacaksın. İşte bir ülkenin dışarıdan hiçbir şey satın almayıp da sürekli mal satarak kasasını altınla doldurmaya çalışması merkantilizmdir. Ne kadar çok altının varsa o kadar güçlüsün. Merkantilizm. Yani hep ihraç ediyorsun. Şu anda Avrupa'yı düşünün. Hep teknoloji ihraç ediyorlar. Dışarıdan da pek bir şey almıyorlar. Değil mi? İthalat almıyorlar. Merkantilizmi de bu şekilde öğrenmiş olduk. Dördüncü sorumuz. Rönesans ile birlikte Avrupa'da skolastik yani baskıcı dini düşüncenin yerini alan deneye ve gözleme akla dayalı özgür düşünce sistemine ne denir? Şimdi burada pozitif düşünce ortaya çıkıyor. Yani skolastik dediğimiz Hristiyan kilise baskı, dini baskıcı düşüncenin yerini alan deneye ve akla dayalı düşünce pozitif düşünce denir. Mesela dünya dönüyor demek için kilise değil de teleskoba inanmaktır artık. Makyavelizm var. Devletin çıkarları için her yol mübahtır sorumuz var. Ona geçelim. Pozitif düşünceyi gördünüz. Hümanizm, aydınlanan felsefesi.
Nicola Machiavelli'nin Hükümdar adlı eserinde savunduğu devletin çıkarları için her yol mübahtır anlayışına dayanan siyasi görüş nedir? Ekrandaki resimde ona benziyor. Devletin çıkarları için her yol mübahtır demiş. Yani bir maçı kazanmak için kural ihlali yapmanın veya hile yapmanın serbest sayılması aslında, değil mi? Önemli olan burada ne? Tek şey kazanmak, yani sonuca odaklanmak. Bunun ismi de Makyavelizm'dir. Altıncı sorumuz. Reform hareketleri sonucunda Avrupa'da eğitimin kilisenin elinden alınarak devlet kontrolüne geçmesi eğitimin hangi özelliğini ortaya çıkarmıştır? Tabii ki burada laikleşmeyi. Çünkü Hristiyan kiliselerin elinden alınıyor. Artık özgür düşünceye değil mi geçiyor? Reform ile eğitim kilisenin elinden alınıp devlete geçiyor. Eğitimin laikleşmesi hızlanmış oluyor. Eğitimin laikleşmesini de bu şekilde öğrenmiş olduk. Yedinci sorumuza geçelim. Avrupa'da gelişen ateşli silahlar teknolojisi ve askeri devrim Osmanlı ordusunda tımarlı sipahilerin önemini azaltırken hangi askeri sınıfın sayısının artmasına neden oluyor? Buradaki olay ne? Ateşli silahların gelişmesi. Bak sağdaki askerin elindekine bak, atlı askerin elindeki kılıca bak. Şimdi kılıç kullanan atlı askerlerin, işte tımarlı sipahilerin önemi azalıyor. Tüfek kullanan askerlerin efendim yeniçerin sayısı artıyor. Savaş alanında kılıçlı şövalyelerin yerini efendim elinde tüfek olan piyadeler alıyor. Artık teknoloji ne yapıyor? Askeri kadroyu değiştirmiş oluyor. Dolayısıyla ateşli silah kullanan yeniçerilerin sayısının artmasına neden oluyor. Bunlar kapıkulu askerleridir. Sekizinci sorumuzda Osmanlı Devleti'nde nakit para ihtiyacını karşılamak için tımar topraklarının mültezim adı verilen kişilere ihale yoluyla kiralanma sistemine ne denirdi? Buna iltizam sistemi denir. Yani nakit para için vergi toplama hakkının ihaleyle kiralanması demektir bu. Devletin diyelim acil para ihtiyacı varsa bir şehrin vergisinin toplama işini peşin para karşılığı bir yıllığına bir iş adamına satıyor. İş adamı oradan artık o vergileri kendi toplamış oluyor. on yedinci yüzyılda Anadolu'da çıkan ekonomik sıkıntılar ve tımar sisteminin bozulmasıyla köylülerin topraklarını terk edip şehirlere göç etmesine büyük kaçkın neden olan isyanlara genel olarak ne isim veriliyor? Buna Celali isyanları deniyor. Arkadaki resim aklınıza gelsin, köyleri, kentleri yakıyorlar. Burada e, ne yapıyorlar? İşte ekonomik sıkıntılar, tımar sisteminin bozulması, işte köylerin topraklarını terk edip şehirlere göç etmesine neden oluyor. onuncu sorumuzda Osmanlı ekonomisinde paranın yani akçenin içindeki gümüş oranının azaltılarak paranın değerinin düşürülmesi işlemine ne denir? Buna da tağşiş deniyor. Yani parandaki, paranın içindeki değerli olan gümüş oranın azaltılıyor. Bir altın para eritip içine bakır karıştırarak iki para basmak gibi aslında bu. Para çoğalıyor ama değeri düşüyor. Sonuçta ne olacak? Enflasyon olacak.
Dördüncü Murat'a sunduğu raporda devletin kötü gidişatının nedenini liyakatsiz atamalar ve rüşvet olarak açıklayan Osmanlı Devleti adamı da Koçi Bey'dir. Koçi Bey Risalesi meşhurdur. dördüncü Murat'a rapor sunuyor. Devletin kötü gidişatı işte rüşvet alıp verme, liyakatsiz atamalar, işi bilmez kişilerin göreve gelmesi gibi nedenlere bağlıyor Koçi Bey. Evet sevgili arkadaşlar, böylece dersimizin sonuna geldik. Kanalımızda tüm derslerimizi bu şekilde izleyebilirsiniz. Hepinize tüm derslerinizde, sınavlarınızda başarılar diliyoruz. Hoşça kalınız.